Türk milliyetçilerinden PKK'lı çıkmaz, FETÖ'cü çıkmaz, terörist çıkmaz. Eğer bölücü bir siyaset takıntınız varsa geçmişinizi sorgulamanız size gerçekler hakkında çok net bir fikir verebilir. Açılımla PKK, Ergenekon, Balyoz davalarıyla FETÖ'ye yaptığınız hizmetleri bu ülkenin mutlu ve güçlü olmasından başka dileği olmayan ülkücüler asla unutmayacaktır. Fatiha bilmezler, kafatasçılar dediğiniz insanlar size oy vermez, veremez, vermeyecektir de. 17 yıldır yüce dilimizi sömürerek oy devşirdiniz. Kişisel ikballeriniz uğruna tüm manevi değerleri ayaklar altına alan sizlere 23 Haziran sabahı unutamayacağınız bir ders vermek Esenler'de yaşayan Türk milliyetçilerin, ülkücülerinin boynunun borcudur. Samimiyetin, hoşgörünün, tevazunun hakim olduğu bir yönetim anlayışını hakim kılacağına inandığımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na başarılar dileriz. 23 Haziran'a kadar samimiyetine yürekten inandığımız Ekrem İmamoğlu'nu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na tekrar seçene kadar tüm gücümüzle çabalayarak ve hak yerini bulana kadar çalışacağız. Sayın Ekrem İmamoğlu şahsında tecelli edeceğine inandığımız adaletli yönetim düşüncemizi tersine seyredecek durumlarda eleştiri hakkımız saklı kalmak koşuluyla bağımsız ve hür irademizle almış olduğumuz bu kararın ülkemize, milletimize ve İstanbul'umuza hayırlar getirmesini Yüce Allah'tan dileriz. Her şey çok güzel olacak. Ne mutlu Türk'üm diyene.